İsmim Melih, oyun içi ismim Power'a. S2G takımının hem kaptanıyım hem de oyun içi lideriyim. Ras hakkında oyun için şunu söyleyebilirim. İnanılmaz keskin aim'i var ve kendi gördüğü boşlukları bence çok iyi doldurabiliyor.
Kıyamet kopacak. İki oyuncu geldiler. Ras ilkini yakaladı. Dönüyor ve bu da headshot. Ras'ın clutch'ı 4-7'lik bir clutch pozisyonu.
Enes bizim en küçüğümüz, en yeteneklimiz ayrıyeten de. Riens hem clutch pozisyonunda çok iyi oynuyor hem verdiğim her rolde en iyisini yapıyor benim kendi fikrim. Bence benim için takım üzerinde böyle her zaman istenmesi gereken bir oyuncu.
Gelen bir paranoya var. Bu Sociable yalnız Riens Sociable'ı düşürse de iki tane takım arkadaşını kaybetti.
Tehdidi var.
Riens harika vuruşlar!
Ne güzel oynadı, ne güzel.
Riens! Oo, Riens dördü de buldu ben.
Reezy, ben onu internet kafede tanıştım. Farklı oynuyordu o zaman, Jett oynuyordu. Ondan sonra Initiator'a geçmesini birazcık ben zorladım. Takım arkadaşı olduk. Reezy'nin oyunla alakalı bakış açısı her zaman çok farklı. Hep başka insanların gözünden dinlemeyi seviyor, izlemeyi seviyor.
Bitez'den bir tane tekli Lors üzerinde Best. O operatörle rakipten aldığı operatörle rakibe vurdu Riz'den bir anda iki tane kill ama hala 1'e 3. Çok zor bir durumda, sarı arkasında 3 tane oyuncu var. Bir keşif oku atıldı. Atıldığı anda da zaten
Luruz da bizim yeni gelen en son takım arkadaşımız. Luruz'un aim'i yaşına göre, hani şey derler ya, yaşlandıkça birazcık refleksler ölüyor. Yaşına göre baktığımda hala top seviyede ve aim'i gerçekten çok iyi.
Asit havuzunu erken bıraktı. Çıkan oyuncular.
Hem kendime hem de takım arkadaşlarıma fazlasıyla güveniyorum. Sizin de bize güveneceğinize inanıyorum. İlk split olduğu gibi ikinci splitte de kazanmak için geliyoruz. Desteklemeye devam edin.